I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it fully. Appreciate my standing, go out of this world and right on time. Oh, never in my life have I seen the sky light up like this. I'm far away from Earth and I wanna know if you exist.
Evet, evden çıktığımdan beri bir türlü video çekemedim çünkü hiçbir <laughs> müsait olamadım. Şu an Antalya'dayız ve Burdur'a çok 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 az kaldı. Yolda çok çekmek istemiyorum çünkü orada çektiklerim e, bayağı güzel olacağı için yoldakiler sönük kalsın istemiyorum. E, bu kadar. <laughs> Şu an saat sabah beş. E, güzel bir uyku uyudum. E, yarın güzel bir gün olacak. Herkese günaydın. on buçuk saatlik yolculuğun ardından şu an Burdur'dayız. Gelişmelerden haberdar edeceğim sizi. Bay bay. Ve beklenen an geldi. Şu an çiftliğe geldik. Şöyle gösteriyorum size. Şu an Burdur'dayım. Lisinia çiftliğine geldim. Şöyle göstereceğim. Burada köylü teyzeler genelde sabahları kahvaltı, yemek tarzı şeyler yiyorlar. Evet arkadaşlar, şimdi taze lavantaları, kesilen lavantaları topluyoruz. Bunları kurutmaya götüreceğiz. Arkadaşlar şu an geldim ve şu an <laughs> ayaklarım dibe batmadan size bir en yakından görsel yapmak istiyorum ama bakın nasıl batıyor. <laughs> Burası Burdur Gölü.
Burası var ya, inanılmaz harika. O kadar güzel ki şu tonların güzelliğine bakın ve dikkatimi çeken gökyüzü o kadar muazzam gözüküyor ki. Yani şu an buraya bakmak bana inanılmaz derecede huzur verdi diyebilirim size. O kadar e, karantina günlerinden sonra kesinlikle <laughs> çıkıp çıkıp buralara gelmek lazım, böyle yerlere kesinlikle. Şöyle size göstereyim, burası çok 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 güzel. Buralar kurumadan ya da bir daha gelemezsem diye şöyle ayaklarımı uzattım. Manzarayı izliyorum. Size de göstermek istiyorum. Ve çiftliğin en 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 güzel saatlerinden günaydın. Neden en güzel saat? Çünkü <laughs> şu an herkes uyuyor. Ve dün gece yağmur yağdı. O yüzden her yer e, buram buram toprak kokuyor. E, kara da geldi. Hop. <laughs> Lucy gel bebeğim gel. Gel aşkım gel. Kameraya bir poz ver annem gel. Kız gitme. Evet, bugün yine aynı şeyleri yaptığımız için tabii ki e, <laughs> video çekmedim. Ama bugün şu an erken paydos ettiğimiz için lavanta bahçesine geldim. Burası benim gönüllü olarak çalıştığım Lisinia'nın e, lavanta bahçesi. Şöyle göstereyim size. Burası minyatür alanı diyoruz genelde, böyle küçük fotoğraf çekimlik. E, aslında lavanta bahçesi Akçaköy'de, yani buraya yirmi kilometre. Ama burayı görmenizi istedim yani, çok güzel. İnanılmaz derecede arı var üstlerinde bu arada. <laughs> Umarım sokmazlar. Burdur Gölü manzaralı efsane fotoğraflar çıkar burada ya. <laughs> Şöyle göstereyim.
Aşağı kadar iniyorum ki Burdur Gölü'nü göstereyim diye. Ay. Şöyle, burası Burdur Gölü. Bu da manzara efsane. Akşam paydos dediğimizde <laughs> direkt kendimi buraya atıyorum. Müzikle, rüzgarla ve bu manzarayla efsane güzel oluyor. Şöyle. Ve bay bay. Evet, şimdi diyeceksiniz ne yapıyor bu kız? Burada lavantaları topladık arkadaşlar. Onların dökülen e, şey tohumlarını e, keselere koymak için şu an oraya römorku temizleyeceğim. <laughs> Konuşamadım. Onları da sonra daha e, eleyip keselere koyacağız. Evet arkadaşlar, şimdi bunları süpüreceğiz. Görüyorsunuz bayağı bir pislikli. Sonra bunların pislerini alıp lavanta keselerine koyacağız. Burada tipim berbat ama olsun. Selim şu an <laughs> video çektiği için bana yardım edemiyor.
You gave me the letter. I guess it was July.
Arkadaşlar şu an e, üretimhaneyi göstereceğim size. Burada kekiğin yağını çıkartmak için böyle bir işlemden geçiyor ama detaylarını birazdan göstereceğim. Arkadaşlar bu buhar makinesi, yani daha doğrusu bu su buharı yağların içine veriliyor ki yağ çıkabilsin diyeymiş. Şu an inebilirsem, ay size diğer tarafı da göstereceğim.
Evet. Size çok ilginç bir bilgi söylüyorum. dört yüz kilogram kekik yağı ya da lavanta yağından sadece üç kilogram yağ çıkıyormuş yani. Daha doğrusu şöyle dört yüz kilo kekikten üç kilogram kekik yağı çıkıyor misal böyle yani. Evet arkadaşlar, şimdi sistemi anlatıyorum size. Bu kazana kekik, lavanta hangi yağ yapılacaksa o bitki geliyor. Daha sonrasında içindeki su buharıyla karışıp bitkinin neresindeyse yağ alınıyor. Su buharıyla beraber o yağ damıtılmış oluyor. Daha sonra buraya geliyor. Burası soğutma borusu. İçinde minik minik borular varmış. Oradan geçiyor. Sonrasında soğutma işlemi uyguladıktan sonra yağ ile su karşılaşıyor ama ayrı olarak geçiyorlar borulardan. Sadece birbirlerine etki yapıyorlar. Sonra buradan geliyor ve buraya yağ gidiyor. Su altta kalıyormuş. Alttan su israfı olmaması için buradan tekrar makineye geliyor ve bir sonraki yağ için bu su kullanılıyormuş. Diğer bir makine de burası. Bu da kendinden ateşli. Yani yanlış anlaşılmasın şöyle. E, su buharına ihtiyaç duymadan kendisi alttan ateşi verip o buharı kendisi oluşturuyor. Burası üretimhane gibi bir yer. Şöyle göstereyim size. Burada işte o, o kekik, lavanta, adaçayı vesaire yağlarını yapıyorlar. Biz de yapıyoruz. Bu da arkadaşlar şu an kekik yağı yapan bir makine. Buradan su geçiyor. Daha sonra su aşağıya geliyor. Yağsı yukarıda kalıyor. Hatta şöyle dilimin ucuna değdireceğim. Efsane kekik tadı var şu an. Arkadaşlar bu lavantaları dizmekle meşgulüz. Tabii sadece burası değil, birçok yer var. Şimdi elimdekileri dizeceğim. Bunlar yaş olduğu için kuruması gerekiyor. Daha sonra Hollanda'ya gidecekler. Bir de size bir yeri göstermek istiyorum. Yine kekik yağı ve lavanta ile aynı mantık. Burada da gül yağı çıkıyor. Yine işlem aynı. E, güller kuru bir şekilde şu kazana, bakır kazana giriyor. Daha sonrasında su buharıyla beraber, su buharı yani alttan ısıtma olarak e, yaprakların yağı damıtılıyor ve şurada küçük kazanda ortadaki soğutma işlemi yapıyor. Daha sonrasında şu beyaz üst, görebiliyor musunuz bilmiyorum, şeffaf kısma yağ, aşağı kısma da su e, birikiyor. Sonrasında buradan gül yağları paketlenip satışa sunuluyor. Evet, günaydın arkadaşlar. Bugün Lisinia'da son günüm. O yüzden son kez bu güzelim manzarayı size göstermek istiyorum. Şu an sabah saatleri olduğu için hiç kimse yok, o yüzden efsane güzel. Yaban Hayvanları Rehabilitasyon Merkezi'ni göstereyim size.
Burada arkadaşlar leylekler var. Şurada bir adet kuzgunumuz var şurada. Hello. Burada kara var. Peşimi bırakmayan günlerdir kara. Şimdi size kurt göstereceğim arkadaşlar. Hello, good morning. Dipçik gibiler maşallah. İlk defa bunları ayakta görüyorum arkadaşlar bu arada. Arkada da varlar şöyle. Şimdi hazır mısınız? Tada tadam. Good morning, good morning, good morning. Geçen gece arkadaşlar <laughs> kuru fasulyeyle besledik bu hayvancığı. <laughs> Ama inanılmaz derecede saldırgan oluyor acıkınca. O kendisi bir tane. Sanırım zehirlenmiş, o yüzden gelmiş. Tek başına olunca da sıkılıyor herhalde. Buradan ayrıldığım için üzgünüm. Çünkü gerçekten hayvanları değil beni de rehabilite etti yani. Burada güvercinlerimiz var. Minnak minnak. Burada bir tane baykuşumuz var. Gerçekten gözleri açıkmış sabahları. Şurada bir yerde pitbullumuz olacak. Tada. Günaydın. Good morning. Günaydın. Evet. Şurada onu da gösterdik. Normalde bu pitbull serbestmiş. Zam zayıfmış buraya geldiğinde. Sonra burada beslemişler, büyümüş. Etrafa sarmışlar burayı korusun diye. Ama daha sonrasında küçük küçük hayvanları yiyince bağlamışlar yerine.
Burada bir kuş cinsimiz var. Burada da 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 şurada küçük bir tane. Bu hayvan dün geldi. Kanadında bir sıkıntı varmış sanırım. Ha, kedinin duruş mükemmel. Günaydın. Şurada bir tane kuzgun daha var. Onu da göstereceğim ve sonlandıracağım. Tada, günaydın. Hadi Kara gidelim. Gel bebeğim. Evet, burası böyle arkadaşlar. Ayrıldığım için üzgünüm çünkü ben buraya gerçekten alıştım. Şu kuleye çıkıp etrafı izlemek inanılmaz güzeldi. Olsun, yine yaz bitmeden inşallah bir kez daha gelirim. Evet, şimdilik bu kadar. Ben kaçar diyorum artık. <laughs> Ee, şu an istikamet Burdur Merkez, Burdur Otogar, daha sonrasında Mersin.
Though I know that you'll go, my love, I think I'm yours. My dreams, like trees, I hope one day they'll grow.